Bugün saçımızı boyuyoruz. Benimle saç boyuyorsunuz. Evde nasıl saç boyanmaz o videoyu çekiyoruz. Şöyle bir boya aldım. Yani eğer sarıdan ben bu rengi geçebildiysem bu renkten de böyle cherry red'e geçebilirim diye düşünüyorum. Şu sıralar moda. Dedim neden denemeyeyim? Sarıdan vazgeçtiysem her şeyden vazgeçebilirim. Saçımı vallahi böyle bir renk. Yaklaşık 5 gündür yıkamıyorum. Çok kuru bir saçım var benim. Ona rağmen doğru düzgün yağlanmadı. Renkten anlamıyorum, bir türlü de solmuyor. Böyle bir bakır bir renkten. Şöyle Cherry Red'e geçeceğiz. Bir kutu aldım. Ne cesaret, bir kutu senin neyine nasıl yetecek bilmiyorum ama bir kutuyla yetinmeye çalışacağız. O kadar heyecanlıyım ki yani şunu deneyeceğim diye. Benim kendi saçım zaten koyu kumral, bu kaşlarımın rengi gibi. Yani, güneşte sarı yansımaları var. Bundan size ne, neyse. İşte öyle. Şöyle açınca içinden neler çıkacak bilmiyorum. Böyle oksidan suyu çıkıyor. Aa, bu galiba krem. Kullanayım kilemeci. İhtiyacım var. Boyam. Bir tane de içim rahatlasın diye böyle bir şey koymuşlar ki bana, hani bir yağ bir damlat falan, böyle yağma saçı besliyor niyetine. Neyse diplerime bakın. Bayağı geldi. Bayağı bayağı dibim var şu an. <coughs> Diyorum. Önce bir iyice tarayayım. Bu saçımı düzleştirmiş yani ama düzleştirmiştim. Tekrar kıvrık kıvrık olmuş. Ben bir iyice tarayıp geliyorum. Neyse heyecanlandım. Çok heyecanlandım. Kameranın açısını da değiştirdim. Eğer bir kutu yetmezse içine biraz krem ekleyeyim. Nasıl fikir? Uçlarım çok açık. Diplere bu kutunun içinde çıkan açıcıyı kullanacağım. Şu an götüm, ne götüm? Şu an uydurdum. Uçlara da boyanın bir kısmını saklayıp biraz saç kremi biraz şeyle çoğaltıp böyle uçlara yedirmek istiyorum. Aynı olacağını düşünüyorum çünkü uçlara zaten rengi çok açık. Yani rengi açık. Bu rengi ben nasıl vazgeçeyim lan? Güzel görünüyor şu anda da. Hadi bir cesaret. Acaba bir yerde ucunda mı denesem? Boş ver ya. Boş ver kız, boş ver. Önce dip için olan kısmını hazırlayacağım. Şuraya kadar olan kısmını, şu gördüğünüz tüm tüpü kutunun içine boşaltacağım. Bakın beyaz renk akıyor. Nasıl bilebilirim ben bunun sarı ya da kızıl olduğunu Allah sen. Saçımın dibini yaptıktan sonra geri kalan kısmı için şöyle bir kap aldım. Kalan şu kadarcık boya. Elimde %10'luk şey var. Şöyle dursun. Bir köşede hazırladım bak. Bismillahirrahmanirrahim. Eldiven, eldiven, eldiven önemli.
Eldiveni de böyle veriyorlar. Slay. Çok tatlı değil mi? Yani diyor ki gerizekalı kılavuzu oku. Eldiveni koyuyorum ki kılavuzu oku. Hadi okuyalım. Ay bu bir şeyler diyor da neyse. Neyse neyse. 20-25 dakika bekletiriz yeter. Yeter. Ben güveniyorum saçıma. <laughs> Vallahi gazamız mübarek olsun, yaptım. Yaptım. Ölümsüz aşklar var da ölmeyen aşık var mı? Tekrar giyiyorum eldivenimi. Çok işe yarıyormuş gibi sanki eldivenimi. Böyle uçlarına süreyim. Bu son şeydi. Bitti. Dibini kullandım. İyice sıyırayım. Yüzümdekiler çıkıyor. Ama boynumdaki çıkmıyor. Ben bunu iyice tararım, tamam mı? Bir 20 dakika daha bekleteceğim. Ondan sonra saçlarımı yıkayacağım. Sonra sonuçlarla beraber geliyorum. Şu anda boynumdakiler falan gitti bu arada. Şu an ıslak haliyle şöyle görünüyor. Şöyle göstereyim. Koyu bir renk olduğunu biliyordum ama çok güzel ya. Son görüntü böyle. Dışarıya çıktım. Yani suratıma vuran bir ışık yok. Gün ışığı var ama suratıma vuran bir ışık yok ve rengi böyle. Yani güneş vurmuyor şu an. Şöyle. Böyle. Ve o kadar yıpratmadığını düşünüyorum. Böyle. Dipleri böyle oldu. Fena olmadı ha. Böyle. Böyle oldu. Uygun bir renk de şöyle. Aslında bu renk de çok güzel oldu da. Ne eklesen? Hafif kırmızılığı var bunun. Ha, nasıl olur? Ay, çok olmasın. Öyle.
Ben beğendim. <coughs> Ama boğazımı çok yaktı. Şahsen ben beğendim rengini. Şimdi gidip şu saçlarla bir araba yıkamam yok mu? <laughs> Sonuç. Şöyle. Şöyle. Güzel oldu. Bye bye.